Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar 24 saat boyunca buradaki çöplükte yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan dışarı çıkamıyoruz arkadaşlar, hiçbir şekilde çıkmamız yasak ve burada arkadaşlar yaşamaya çalışacağız. Yemeğimiz vesaire hiçbir şeyimiz yok. Envanterim gördüğünüz gibi bomboş ve yaşamaya çalışacağız. Sizler de güvenmeyi ve yakın durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Sizler de deadpies ailesine acilen katılın. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi çöp vesaire var. Bu çöpü karıştıracağız. Lastiklerimiz var. Belki lastikleri satarız vesaire. Bu çöpte arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Soğuk olmasından ötürü de arkadaşlar burada bir tane de gördüğünüz gibi kamp ateşimiz var. Fena olacak. Sizler dediğim gibi videoyu beğenin, kanala abone olup bildirimleri açın. Arkadaşlar ya beni şu anda var ya kimse bana yardım etmez yani. Dilencilik falan da yapacağım bu çöpte. Biraz o zaman uyusak mı arkadaşlar, bilemedim ki. Neyse uyumayalım arkadaşlar da yemeğimizi bulmamız lazım yani. Yemeğimizi çöpten çıkaracağız. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle bir çıkalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi suyumuz var. Mesela şu çöpü bir karıştıralım arkadaşlar. Çöpü şöyle karıştıralım arkadaşlar. Ne var? Elma var 3 tane, güzel. Boş şişe. Oo, 5 TL var. Simit var. Ve telefon var. Oha! Ve gazete var. Tamam. Güzel. Buradan güzel şeyler çıktı. Vallahi arkadaşlar 14 tane gazete falan çıktı. Bir de Nokia 33 telefon çıktı. Ulan bu telefonu ne yapayım ben? Kaya gibi telefon. Allah Allah, neyse. Bir şeyler yaparız. Bu gazeteleri de birine satsak iyi olur. Gel vatandaş gel. Gazete satacağız gel. Ama buradan çıkamıyoruz. Buradan çıktığımız anda eleniriz. Arkadaşlar bu simiti de yememek için kendimi var ya zor tutuyorum ya. Vallahi billahi zor tutuyorum arkadaşlar. Bir tane olta yapsak var ya buradan balık tutar hayatta kalmaya çalışırız. Burada balık vesaire satarız. Allah yandım. Tamam neyse. Gördüğünüz gibi burada fırın vesaire de var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu simidi galiba yiyeceğim ya. Bu simidi yiyelim arkadaşlar şöyle, tamamdır. Gördüğünüz gibi simitimizi yedik arkadaşlar. Karnımız da doydu. 5 liramız da var. Allah buraları kırmayalım. Ya fakiri arasak mı arkadaşlar bu telefondan ya? Fakir bize bir yardıma mı gelse ya? Ne bileyim arkadaşlar, böyle 24 saat ben nasıl yaşayayım ya? Neyse arkadaşlar o zaman biraz dinlenelim. Ondan sonra arkadaşlar bir şeyler yaparız. Burada da şişemiz var. Şöyle birazcık su içeyim arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi suyumuzdan da içtik. 10 numara 5 yıldız ya. Dur bir dakika, şu fırının içine bakalım. Yiyecek bir şeyler buluruz belki. Şöyle bakalım arkadaşlar. Hop şöyle bakalım bakalım. O 4 tane çiğ inek eti buldum. Oley arkadaşlar. Bunu biz nasıl pişireceğiz? Bir dakika, burada kamp ateşimiz var. Burada pişiririz. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar vallahi bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Harbiden de yaşayabiliyoruz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız, şuna bakın ya. O zaman şu etleri şöyle atalım bakalım. 3 tane 4 tane tamamdır. Onlar orada pişe dursun. Biraz daha ben çöpleri karıştırsam aslında iyi olur arkadaşlar. Çünkü daha bulmamız gereken şeyler var ya. Mesela buraya, aa bu ne, mermi çıktı buradan arkadaşlar, buradaki kutudan. Aa burada da silah çıktı. Ulan silahım bile oldu. Çöpten silah buldum. Ya bunda bir katil suç işlemişse? Arkadaşlar aman Allah'ım, dur bakalım şöyle bir tane ateş edelim. Of vay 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 vay, mermim bile var, silahım bile var, süper. Tamam arkadaşlar güzel. Lan sen hala pişmedin mi? Hadi piş artık ya. Bir de şurayı açsak arkadaşlar. Aa çiğ köfte buldum. Güzel olta var. Aa arkadaşlar bir de bunu bulduk. Güzel güzel güzel, oltamız da oldu. Oo balık da tutarız var ya, 10 numara olur arkadaşlar. Şu envanterimizi de bir düzenleyelim. Bunu böyle alalım, bunu böyle alalım arkadaşlar. Bir tane de değişik bir kazma çıktı. 5 lira dursun arkadaşlar.
Yemekleri şuraya alacağım arkadaşlar. Silahımızı alalım. Telefonumuzu alalım. Tamam, bunlar burada dursun. Gördüğünüz gibi bunlar da burada dursun arkadaşlar. Tamam, şimdi birazcık balık tutalım ve balık satmaya başlayalım. Çünkü başka türlü hayatta kalamayız arkadaşlar ya. Gerçekten zor olur. Hadi bakalım. Aa, şu etlerimiz de pişmiş. Onları da alalım arkadaşlar. Güzel etlerimiz de var. Şu anda iyiyiz arkadaşlar. Şu anda 10 numara bir hayatımız var. Şu an güzel yani. Her şey baya güzel arkadaşlar. Hadi lan bir balık gelsin artık. Hop geldi vallahi, tuttum. Tamam süper. Bir tane daha hadi bakalım. Belki elmas falan da buluruz arkadaşlar sudan. Kim bilir yani, nereden bileceğiz? Belki oltamıza takılır. Hadi artık gel artık bir balık gel. Küçük küçük küçük. Buraya olmadı. Bir tane de şuradan şöyle deneyelim. Aman diyeyim şöyle. Heh, tamam, ortaya geldi bu sefer. Bu sefer güzel bir balık gelir bence. Ulan var ya, bu balıkları bir satarım. Fakir de arasam arkadaşlar gelse de ya, ne bileyim ona falan satsam, ne bileyim köylüler falana satsam, yani bilemedim. Hadi artık, hadi ya bir balık tutayım artık. Oo gelmişti ya oğlum, tam gelmişti, yanlış çektim ya. Of arkadaşlar, oltayı çok yanlış çektik. Neyse önemli değil. Birazdan bir tane daha tutacağız sonuçta. Hadi bakalım, bir yerden artık bir sular mular çıkmıyor mu? Balık yok mu ya? Ulan bir tane balık bulamadık arkadaşlar. Bir tane tutabildik şimdiye kadar. Şuna bak ya. Bak hala gelmedi. O zaman bir tane şöyle atacağım. Bak bu sefer gelmesin de göreyim. He? Çok güzel attım vallahi oltayı. Oltayı 10 numara attım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi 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 gel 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 gel. Hadi bakalım. Kimse geliyor mu? Vallahi gelmiyor arkadaşlar hala. Hop geldi. Güzel. Aa su buldum. Oley. Zaten şunda arkadaşlar su kalmadı bu boş şişede arkaya. Bakın boş şişe yazıyor. Bunda su kalmadı. Evet artık bir suyumuz var. Güzel güzel. Birazcık daha. Oha oltamız bir anda büyülendi. Arkadaşlar deniz şansı var ortamızda. Gördüğünüz gibi artık daha farklı şeyler tutabileceğiz. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Hadi bismillah arkadaşlar. Hadi gel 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 oğlum. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Arkadaşlar balık gelecek. Hadi. Hadi bir balık gelsin. Hadi artık. Evet. Hadi bakalım. Arkaya bu da iyi çatır diyor. Yok balık burada gelmedi. Tamam şimdi gelecek. Şimdi gelecek hissediyorum. Vallahi gelecek. Partikülleri gördüm arkaya. Suyun altında bir şeyleri gördüm. Hadi hadi yutun lan şu balığı. Ay şeyi oltayı arkadaşlar. Allah Allah niye gelmedi? Şimdi bu sefer bence gelir. Bu sefer gelecek. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir güzel bir şey gelsin. Deniz şansımız da var. Belki elmas çıkar arkadaşlar. Hayatımız kurtulur. Allah Allah gene gelmedi ya. Neymiş bu böyle arkadaşlar? Bir tane daha attık. Evet hadi bakalım şöyle. Bekliyoruz. Bu sefer gelecek. Fazla sallandı arkadaşlar. Oltamız fazla sallanıyor. He? Hadi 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 bir yerden gelsin artık bir balık. Arkadaşlar şu nilüferleri kırsak daha iyi olur değil mi? Aynen. Aa bu ne lan? Nilüferi tutmuşuz ya. Ben de bir şey tuttuk zannettim ya. Aman aman. Neyse hadi bakalım bir de böyle atalım. Şimdi bu sefer kesinlikle gelecek arkadaşlar. Çünkü tam ortalara falan attım. Güzel attık arkadaşlar oltamızı. Arkadaşlar bir tane daha atıyorum. Bu sefer kesinlikle ama kesinlikle gelmesi lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım gel artık. Gel artık. Böyle şöyle çıkayım arkadaşlar da şuraya şöyle buradan sallayayım ortaya artık. Aha o neydi lan? O neydi? Oraya bir şey çıktı arkaya, ateş gibi sanki. Yok en iyisi ben burayı birazcık kazıyım arkaya. Şöyle birazcık burayı genişleteceğim deadpies ailesi.
Gördüğünüz gibi büyütüyorum arkadaşlar. Aynen öyle. Buraları da şöyle. Tamam, artık 10 numara oldu burası. Buradan da daha balık gelmezse ben artık bir şey anlamam yani. Bir şey bilmiyorum arkadaşlar artık. Ama akıyor ya suda. Heh, tamam. Orası güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Arkadaşlar bir türlü bir balık tutamadık ya. Bir gelse var ya balık arkadaşlar 10 numara olacak da. Yok abi, balık tutamıyoruz arkadaşlar. En iyisi ben buradan şöyle bir delik açayım arkadaşlar şuradan. Belki buradan bir sandık mandık bir şeyler buluruz. Tamam, şimdi deliği daha büyük açabiliriz arkadaşlar. Tamamdır. Hop arkadaşlar var ya, çöpte yaşamak da anam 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 anam, bu ne lan? Tamam arkadaşlar, birazcık daha kazıyoruz. Ulan harbiden bir şey çıkmıyor hala ya. Bu ne arkadaşlar ya? Bildiğin tünel açtım ya. Ulan bir sandık çıksa var ya güzel olacak. Allah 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 arkadaşlar, vallahi kafayı yiyeceğim en sonunda ya. Aha, bir sandık var. Tamam, bu sandığı hemen buradan alalım, dışarı çıkartalım arkadaşlar. Allah! Acaba ne çıkacak içinden? Şöyle buradan şöyle tırmanalım bakalım yukarı doğru. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Hazırsanız. Oo, internet çıktı. İnternet kablosu falan çıktı. Bir dakika. Bunu bir kuralım hemen buraya arkadaşlar. Buradan birilerine bağlanabiliriz. Allah, burayı da var ya nasıl kapatacaksak. Şöyle nasıl yapsak, yok buraya olmaz. Şuraya arkadaşlar, şuraya. Aynen öyle. Buraya arkadaşlar. Şöyle bir tane de şunu şöyle koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Ve bunları da arkadaşlar birini de şöyle koyduk. Bunu da buna bağladık mıydı? Hop, bitti. Tamamdır. Oturabiliriz artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oo, tamamdır arkadaşlar. Buradan bunlar falan da var. 10 numara şeyler var arkadaşlar. Şu anda internetimiz vesaire de var. Mesela bunu bir yükleyelim. Tamam, bir tane arkadaşlar resim çizebiliriz buradan. Allah, çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Harbiden çok beğendim. Hava böyle olsun. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir tane bulutlar falan yapalım. Sonra arkadaşlar şurayı da şöyle yapmak istiyorum ben. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Dur bir dakika. Burayı büyüten şey bu mu arkadaşlar? Allah Allah. Büyütemiyor muyuz ya şunu? Tam böyle olsun. Şurası da şöyle olsun arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Tamam, böyle gördüğünüz gibi güzel bir yer yaptım vallahi arkadaşlar. Bir tane de şöyle bir ağaç olsun arkadaşlar. Şöyle şöyle. Turuncu da şöyle bir arkadaşlar şey olsun. Tamam, bitti bu kadar. Aynen, kaydedelim arkadaşlar. 10 numara resim yazalım arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar anlayacağınız artık her şeyimiz var. Her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şurada birazcık daha balık tutmaya çalışalım arkadaşlar ya. Galiba diğer kaçırdığımız balık arkadaşlarına söyledi. Onlar da gelmiyor, konmuyor bize arkadaşlar. Oltamıza tutulmuyor yani. Arkadaşlar anlamadım gitti vallahi. Aynen, hala balık gelmiyor. Gelişi yok bu balıkların. Başlarım lan balığına. 24 saatimiz de doluyor arkadaşlar. Buradan da bir tünel kazdık. Şuraya da bir tane şöyle tünel gidelim. Tamam, hop patladı arkadaşlar burası. Neyse buradan çıkalım. O zaman artık arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizlere video ben bir durmayın. Hadi bakalım sağ sol çıkın bir tane süper video tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bay bay. Sağ sol çıkın iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. Çok güzel videolar var. deadpies kanalına da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi ben size söyleyeyim demedi demeyin. Hoşçakalın. Bay bay.